Merhaba minik maceracılar. Sizlere dinozorların en sevilenlerinden biri olan Triceratops hakkında bazı eğlenceli bilgiler sunmak istiyoruz. Bu üç boynuzlu devi daha yakından tanımaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. Üç boynuzlu yüz. Triceratops'un adı üç boynuzlu yüz anlamına gelir. Alnında iki uzun boynuzu ve burnunun üstünde bir tane daha kısa boynuz bulunur. Bu boynuzlar ona özgün bir görünüm kazandırır. Zırhlı kafa. Triceratops'un kafatası oldukça büyük ve zırh gibi koruyucuydu. Bu zırh onu yırtıcı dinozorlardan korumaya yardımcı olurdu. Otobur beslenme. Triceratops, etçil dinozorlar gibi et yemezdi. Bunun yerine o bir otoburdu ve beslenmesini bitkilerle sağlardı. Özellikle o dönemin yumuşak yaprakları onun favorisiydi. Güçlü bacaklar. Triceratops, dört güçlü bacağa sahipti. Bu bacaklar onun büyük vücudunu taşımak için oldukça kuvvetliydi. Son dinozorlar. Triceratops, dinozorların son dönemlerinde yaklaşık altmış sekiz ila altmış altı milyon yıl önce yaşadı. Onlar dinozorların soyunun tükendiği döneme kadar var olmuşlardır. Umarız bu bilgiler Triceratops hakkında daha fazla şey öğrenmenize yardımcı olmuştur. Dinozorların harika dünyasını keşfetmeye devam edin ve her zaman meraklı kalın.